Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda çoğunuzun hala merakla beklediği, mobil oyuncuların merakla beklediği Rust Mobile hakkında konuşacağız. Rust Mobile biliyorsunuz ki beta şeklinde, test aşaması şeklinde bir kayıt işlemleri başlattı. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz siteden ön kayıt yapıp test aşaması için kayıt olabiliyorsunuz. Ama çoğu arkadaş bu bilgilerin hani daha çok bilgi istediğinden dolayı ve ilk çıkan görüntüler, Rust Mobile ile alakalı çıkan görüntüleri merak ettiğinden dolayı yorumlarda belirttiniz. Ben de sizler için bunun videosunu çekiyorum. Daha detaylı bilgi vermek için. Öncelikle zaten buralardan kayıt işlemlerinizi yapıyorsunuz. Ve bu kayıt işlemlerinizi yaptıktan sonra şu şekilde kapalı beta'dan bilgi vermek istiyorum. Kapalı beta'ya yani şey yapıyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Kapalı beta ne zaman çıkacak? Kapalı beta'da ne zaman oynayabileceğiz? Hani kapalı beta nedir? Bunları anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz yere geldiğimiz zaman kapalı beta hakkında bilgiler veriyor. Küresel olarak bir lansman düzenleniyor şu an Rust Mobile için. Bu da Köln şehrindeki, Almanya Köln'deki etkinlikte, Games.com etkinliğinde 2025 20-24 Ağustos arasında deneyimlenecek, oynanacak. Yani bu bir genel bir küresel lansman olarak. Ondan sonra şu an hani kayıt olan arkadaşlar Kasım 2025'in başlarında bizzat olarak kapalı beta'ya katılma şansı elde edecek. Şu an kayıtlarınızı yaptığınız zaman Kasım'ın, yani bu önümüzdeki Kasım ayında ilk başlarında yazmışlar. Tam belirli bir tarihi yok. 2025 Kasım ayında kapalı beta'ya giriş yapabileceksiniz. Kayıt olan arkadaşlar. Onun dışında şöyle aşağı indirdiğimiz zaman görmüşsünüz bir zamanlama Kasım ayının başı. Bölgeler arasında biz yokuz. Ama dediğimiz gibi bunu DNS değiştirerek ya da VPN açarak oynayabileceksiniz. Onun dışında bölgelere ilk olarak bizi eklememişler. Bölgelere de yokuz. Platform olarak iOS, Android ve tabletler şeklinde olmak üzere oynanabilecek. Tabii ki diller kısmında da bizi eklememişler. Şu an Türkçe yok oyunda. En kolay İngilizce olacağı için. Kapasitesi var. Yani 30.000 oyuncu alabilecek burası. O yüzden kayıt işlemlerinizi yapmadıysanız acele etmeniz gerekiyor. Eğer geç yaparsanız kapalı beta'ya katılma şansı bulamayabilirsiniz. Şöyle aşağı indiğimizde nasıl kayıt olacağını anlatmış. Zaten bu siteye gelerek, görmüş olduğunuz bu rustmobile.com'a gelerek buradan kayıt olabilirsiniz.
Bunun dışında 30.000 oyuncuyu davet ediyorlar. Dediğim gibi acele etmeniz gerekiyor. Katılamayan arkadaşlar da olursa zaten kapalı beta bu. Hani o kadar da önemli bir şey değil. Hataları düzeltmek için, oyuncularda test etmek için yapılan bir şey. Oyun çıktığında tabii ki direkt hızlıca oynayabilirsiniz. Evet, şimdi Rust'ın ne zaman çıkacağı hakkında, yani Rust Mobile'in ne zaman kapalı betası açılacağından bahsettik. Şimdi oyun için görüntülerden biraz bahsedelim. Rust'ın Mobile'in yani resmi olarak Reddit'teki sayfasına gelerek buradan paylaşımlar yapılıyor. Şu anda gelen birkaç videoyu göstereceğim size Rust Mobile hakkında. Evet, görmüş olduğunuz gibi Rust Mobile hakkındaki ilk çıkan görüntülerden biri. Oynanış şekli, hızlıca izliyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir görüntüsü olacak Rust Mobile'in. Bunu da isteyen arkadaşlarımız olmuştu. Rust Mobile'in çıkış, yani oynanış görüntüleri çıktı, onları bize gösterir misin diye. Yani bu şekilde bir oynanış şekli olacak. Şu anda tabii beta olduğu için hani biraz daha geliştirmeler, düzenlemeler olacaktır. Evet, videomuz bu kadardı. Yani Rust Mobile ile alakalı şeyler genelde buradan yapılıyor. Rust'ın kendi Reddit sayfasından görüntüler geliyor. Mesela bir görüntümüz de bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi Rust Mobile'in ilk oynanış görüntülerinden. Şöyle diğer resimlerine de bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çantamız, envanterimiz bu şekilde gözükecek. Yüksek ihtimal herhangi bir değişiklik olmazsa. Şöyle geldiğimiz gibi burada da bir oynanış görüntüsü bulunuyor. Rust Mobile ile alakalı. Şu şekilde hızlıca diğer görüntülere bakalım. Evet, bir Rust Mobile görüntüsü de bu şekilde. Yani görmüş olduğunuz gibi görüntüler gelmeye başladı Rust hakkında, mobil hakkında. Ama daha tam böyle net olmamakla beraber bunlar daha da güzelleştirilecek. Bu şekilde bir mobil görüntü daha var. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bir video daha vardı, bunu da göstereyim. Raid videosu var. Rust Mobile'de raid'e atıyor arkadaşımız. Bunu da bir videosunu izleyelim.
Evet, videomuz bu kadardı. Şimdi hızlıca tekrardan gelelim buraya. Yani görmüş olduğunuz gibi Rust Mobile hakkında merak eden arkadaşlar olmuş. İlk çıkan görüntüleri size gösterdim. Aynı şekilde buraya gelen görüntüleri izleyebilirsiniz. Bu şekilde bir Rust Mobile yine bir görselini gösteriyorum. Merak eden arkadaşlar olmuştu çünkü. Evet arkadaşlar, Rust Mobile hakkındaki bilgilerimiz bu şekildeydi. Kapalı betamız görmüş olduğunuz gibi Kasım ayının başlarında başlayacak. Katılmak isteyen arkadaşların acele etmesi gerekiyor test için kayıt olmaya. Gelen görüntülerimizi göstermiş oldum merak eden arkadaşlar için. Daha da merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.